Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı etkinliğimizde karşınızdayım. Bu ay sizinle kendi müzik aletimizi yapalım. Ne dersiniz? Malzemelerimiz: metal bir kap, birkaç lastik ama farklı kalınlıklarda ve bir ataç. Öncelikle lastiklerimizi kaba, kabımıza geçiriyoruz. Sonra ataç yardımıyla lastikleri titreştiriyoruz. Duyuyor musunuz? Titreşen cisimlerin başlatmış olduğu titreşim dizisine ses denir. Ses oluşabilmesi için mutlaka titreşim hareketi olmalıdır. Titreşim oluşturan sesin kaynakları mevcut havayı titreştirir ve titreşen hava dağılarak kulağımıza ulaşır ve etki oluşturur. Bu oluşan etki sonucu ses işitilmiş olur. Evet, artık eğlenebiliriz. Sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.